Zannediyorlar ki Türkiye'de gazeteciler özgür değil, konuşamıyor zannediyorlar. Ya Almanya'ya gittik. O zaman Binali Yıldırım başbakan, bir de Merkel var. Şimdi Merkel'le basın toplantısı yapacaklar. Biz Almanya'da binadayız. Bir görevli geldi. Alman tarafına döndü. Size iki soru hakkı veriyoruz dedi. Bize döndü, size de iki soru hakkı veriyoruz. Almanya'nın başbakanlık binasında yaşanıyor. İkişer soru hakkı, kaç basın mensubu var? 50. İki soru hakkı vermişti. Almanya'da kimin soru soracağına Alman tarafı karar verdi. Sen, sen diye. Bizim tarafta kimse karar vermedi. Bak Almanya'da Alman tarafı sen ve sen soracak. Sorular önceden hazırlanmış. Böyle ve bunu herkes biliyor. Ve bunu herkes kanıksamış. Alman kamuoyu da dahil olmak üzere. Soru cevap oldu. Biz bağırıyoruz soralım diye. Alman tarafı hazır zaten. Yani o açıdan basın özgürlüğü noktasında Almanya'da hiçbir basın mensubu Alman devletinin aleyhine olacak bir haber yapamaz. Almanya'nın istihbarat teşkilatı BND. Bir tane haber yapın aleyhine. Yapamazsın. Burada MİT sanki ortalık ebesi gibi MİT'ten bahsediyorlar. Bahsedemez. Dolayısıyla Almanya'daki gazetecilik Türkiye'den daha özgür değil. Biraz Türkiye'de olmakla, Türkiye vatandaşı olmakla, Türk gazeteci olmakla gurur duy ya. Ülkenle gurur duy. Onlar senden daha iyi değil.